İmpalaların gözünden saklanan bu usta avcı, labirent gibi çimenlerle örtülü derelerin içine sinsice süzülüyor. Avı, birkaç adım ötede, tetikte ama savunmasız. Leoparın en güçlü silahı olan görünmezlik devrede. Kamuflaj kusursuz, plan hazır. Ve nihayet yıldırım gibi bir hamleyle saldırıya geçiyor. İmpala camiası hızla dağılmaya başlar, ancak leoparın gözü tek ava kilitlenmiş. Leopar son epik bir saldırı gerçekleştirerek avı ile beraber derenin içine yuvarlanır. Çelikten yapılmış gibi kenetlenen çeneleri, impalanın burnunu ve ağzını kavrar. Ne boynuzlara fırsat tanır, ne de nefese. Hayatla ölüm arasındaki ince çizgi giderek silinmeye başlar. Fakat vahşi doğanın kuralı açık. Her zafer, her an elinden alınabilir. Benekli bir sırtlan, kemik kıran çeneleri ve neredeyse leoparın iki katı ağırlığıyla sahneye çıkıyor. Bu uşak, bedava bir ziyafeti asla kaçırmaz. Leoparın içgüdüleri, bu anı binlerce yılın mirası gibi tanır. Bedeli belli. Bir impala eti, uğruna ölümüne savaşmaya değmez. Çünkü bir savaşı kazanmak, bir hayatı kaybetmekten daha önemli değildir. Ve o kaosun içinde mucize gerçekleşir. Sahneye katil gibi dalan sırtlan, tiyatroyu bir kurtarıcı kahraman gibi tamamlar. İmpala, son bir hamleyle ölümün pençesinden sıyrılır. Burası Afrika. Burada yalnızca en kurnazlar ve en şanslılar hayatta kalır.